Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün sizlerle kiraz e, derin dondurucuya nasıl atılır, yani buzluğa nasıl atılır bunu paylaşacağım arkadaşlar. bir kilo kirazım var. İstediğiniz kadar atabilirsiniz tabii ki. E, ben bunun için bir kilo aldırdım. Daha çok e, koymak isterseniz daha fazla atabiliyorsunuz. Böyle çöp kısımlarını temizliyoruz. Daha önce yıkadım ben kirazlarımı, güzelce bir yıkadım. Yıkadıktan sonra da böyle sap kısımlarını temizleyelim. Daha sonra dondurucuya atıyoruz. Arkadaşlar dondurucudan çıkartıp isterseniz meyve suyu yapabilirsiniz. İsterseniz kışın komposto yapabilirsiniz. Ee, Ramazan'da da komposto çok güzel oluyor. Hoşaf türleri. Bu şekilde çöp kısımlarını temizliyoruz hepsini. Yani e, demem o ki arkadaşlar, kışa büyük bir rahatlık oluyor. Bir de e, zaten kışın da kiraz olmadığı için böyle yazdan atıp e, kışın kullanabilirsiniz. Ben yazın da yapıyorum meyve suyunu. E, yazın zaten meyve suyu, soğuk içecekler çok tüketiliyor. O yüzden taze taze alıp da yapabilirsiniz. Şöyle tamamını temizleyelim. Bu arada temizlediğim böyle sap kısımlarını ben kurutuyorum. Kaynatıp içiyorum. Vücuttaki ödemi atıyor arkadaşlar. Bu da sizin için bir bilgi olsun. Şöyle buzdolabı poşetlerime dolduracağım arkadaşlar. Yarım kilo yarım kilo yapacağım. İstediğiniz kadar poşetleyebilirsiniz. Ben yarım kilo yapıyorum. Yani göz kararı daha doğrusu. Şöyle ayarlayacağım ikisini. Arkadaşlar burası Hatay İskenderun. Hatay İskenderun'dan çekim yapıyorum. Buraya pek fazla vişne gelmiyor. O yüzden biz de böyle kirazı yapıyoruz. Meyve suyunu, reçelini, hoşafını falan kirazdan yapıyoruz. Şöyle güzelce sıkılaştıralım. İsterseniz bir pipet yardımıyla da havasını aldırabilirsiniz. Veyahut da bu şekilde de yapabilirsiniz. Zaten şöyle fazla havası kalmıyor sıkıştırdığımda. Bu şekilde iki paket elde ettim. Artık kirazlarımız buzdolabına, buzluğa göndermeye hazır arkadaşlar. Bu şekilde yerleştirebilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok değerli arkadaşlar. Küçücük de olsa bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Görüşmek dileğiyle.